Evet, Ankara'dayız. Ankaralı vatandaşlara adaylığı açıklanan Mansur Yavaş mı yoksa hem İstanbul hem Ankara için adı geçen Selçuk Bayraktar mı diye soracağız. Bakalım vatandaşın tercihi kim olacak? Anketimize başlayalım. Abim merhabalar. Abim Ankara'dayız. Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Dürüst bir politika izliyor. Şeffaf, her şeyi açık göstererek izliyor. Yalnız Mansur Yavaş'tan da şunu istiyoruz.
Evet.
Şimdi köylülere, çiftlere destek veriyor. Bu Tarım Bakanlığı'nın işi. Bunlara gübre ve işte mazot desteği falan yani bizim vergilerimize verdiği için bunu onun yerine
Tarım Bakanlığı'nın yapmasını tercih ediyoruz diyorsunuz. Mansur Yavaş ama isteklerimiz de var diyorsunuz. Teşekkürler. Sizden alalım amcam. Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı Ankara için?
Mansur Yavaş bence daha yaptıkları işleri şöyle gördüğümüz zaman daha ortamlı, daha güzel işleri devam ediyor. İnşallah yine devam eder diyor.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Amcam buyurun. Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı amcam Ankara için?
Bilemiyorum, ben buralı değilim.
Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun. Sizden alalım abim. Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı diye soruyoruz Ankara için.
Vallahi sebebini sormazsan söyleyeyim.
Söyleyin.
Mansur Yavaş.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de Mansur Yavaş.
YouTube kanalıyız. Siz de mi Mansur diyorsunuz?
Evet.
Teşekkür ederiz. YouTube ortaya karışık. Abim Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı?
Karşısında kim var sonra?
Kimin karşısında?
Mansur'un.
Selçuk Bayraktar o zaman. Sizden alalım abim.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş diyoruz.
Evet, Mansur.
Neden Mansur Yavaş?
Vallahi o hoşumuza gidiyor yani.
Evet.
Evet, o hoşuma gidiyor.
Teşekkür ediyoruz. Devam edelim. Ankara'dayız. Hanımefendi merhabalar. Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş diyoruz. Sizlerden alalım abim. Ankara'dayız. Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı?
Bence Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş abim?
Yani adam çalışıyor yani.
Evet.
Selçuk Bayraktar'ı tanımıyoruz. Sadece
Erdoğan'ın damadı, İHA'lar, SİHA'lar.
O da olabilir yani, mantıklı da iyi olan kazansın. Bence o yani.
Evet. Sizden alalım abim.
Belediye başkanı açıkladı mı?
Aday, CHP'nin adayı Mansur Yavaş. AK Parti'de aday arıyor abim. Selçuk Bayraktar'ın ismi hem Ankara'ya hem İstanbul'a geçiyor.
Ben Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Siz abim. Teşekkür ederiz. Amcam selamun aleyküm. Ankara için Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı diye soruyoruz.
Mansur Yavaş kim ya?
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı.
Yok, ben tanımıyorum ha.
Tanımıyoruz mu?
Yok.
Selçuk Bayraktar'ı tanıyor muyuz? İHA'lar, SİHA'lar, Erdoğan'ın damadı.
Tanımaz olur mu?
Evet.
Kim tanıyor? Dünya tanıyor Selçuk Bayraktar.
Evet.
Ben tanımaz olur muyum?
Abim hem Ankara'da hem İstanbul'da adı geçmeye başladı Selçuk Bayraktar'ın. Biliyorsunuz AK Parti bir aday arıyor.
Bir dakika, Selçuk Bayraktar'ın yeri güzel.
Yeri güzel mi?
Bize orada lazım. Belediyeye gelip de kendini heder etmesin.
Aday bulamıyorlar ama.
Bulurlar, bulurlar.
Kim olsa iyi olur.
Çok iyi adamlar var.
Tamam, bu iki isimden Selçuk Bayraktar o zaman.
Aynen öyle.
Teşekkürler. Siz amcam?
Sizden alalım beyefendi, buyurun. Abim Ankara için Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı?
Hiçbiri.
Hiçbiri mi? Gitmiyoruz mu seçime? Hocam sizden alalım. Abim merhabalar. Ankara için Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı?
Ben.
Siz hanımefendi. Mansur Yavaş mı?
Hayırlısıysa o olsun.
İşte kim olur hayırlısı?
Vallahi ne desem boş, sonuca bakacağım.
Mansur Yavaş'tan memnun muyuz?
Ha? Çok memnunum ben.
Oyumuzu veririz o zaman.
Gibi.
Teşekkür ederiz. Siz ablacığım?
Abi bana hiç sormasaydın.
Selçuk Bayraktar mı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Çünkü onun evinde oturuyoruz belediye lojmanlarında. Onun sayesinde 2 senedir mağdur olarak kira vermeden oturuyoruz.
Ha, öyle bir hizmeti mi var?
Evet. Hem depremzedeler için hem mağdur kadınlar için, çocuklu bayanlara mağdur olarak kira vermeden.
Ayrılanlar anladığım kadarıyla.
Evet, yani şu anda o %100 o.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Seçim TV kaçta gösterir bunu?
En yakın zamanda ablacığım. Sizden alalım. Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı?
Afgan. Ben Afgan.
Afgan vatandaşsınız. Teşekkür ederiz. Abim selamünaleyküm. Ankara için Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı diye soruyoruz.
Benim için Selçuk Bayraktar.
Selçuk Bayraktar. Siz amcam?
Oldu.
Ankara için Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı?
Mansur Yavaş kardeşim ya.
Niye abim?
Ben görüşüm öyle. Başkasını bilmem.
Teşekkür ederiz. Memnunuz.
Biz memnunuz.
Memnunuz.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, evet.
Teşekkür ederim. Siz beyefendi. Gel kardeşim. Ankara için Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı?
Abi Selçuk Bey'i de ben çok beğeniyorum da bence Mansur Yavaş.
Devam diyorsun yani.
Ya bence Mansur Yavaş, evet.
Teşekkür ederiz. Hocam Ankara için iftar vakti. Teşekkür ederiz. Teyzem Ankara için Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı?
Selçuk Bayraktar.
Amcam Selçuk Bayraktar dedi, hak geçmesin. Hanımefendi size soralım. Abim Ankara için Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı?
Abi ben o işlerde yokum.
Abi ben Selçuk Bayraktar'ı da tanımıyorum hiç.
Erdoğan'ın damadı var ya, İHA'lar yapan, SİHA'lar yapan hani. O,
Evet. O evet o.
O olur mu?
Olur.
Şimdi tanıdın mı?
Tanıdım tabii.
Teşekkür ederiz. Sizden alalım abim. Ankara için Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı?
Melih Gökçek, Melih Gökçek.
Melih Gökçek mi? Onu da sorduk abim. <laughs> Kim olsa iyi olur. Melih Gökçek mi iyi olur?
Melih Gökçek daha iyiydi yani. Geçen
Evet, aday açıklamadı henüz AK Parti. Kim olabilir diye soruyoruz biz de.
Mansur Yavaş Bey de çok yavaş yani, bak şu haline bak.
Yavaş mı?
Evet.
Evet. Selçuk Bayraktar olmaz mı abim?
Yok, o olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz.
Sizce abim?
Mansur olur.
Melih.
Yani Melih de koymazlar.
Ha, Mansur'a veririz o zaman. Yavaş diyordum biraz önce.
Yavaş da yani başka kimse çıkmazsa.
Yavaş Yavaş yapar. Siz ablacığım? Sizden alalım abim. Mansur Yavaş mı Ankara için Selçuk Bayraktar mı diye soruyoruz.
Mansur Yavaş hiç değil hemşerim.
Kim? Mansur Yavaş değil mi? Oy mu veriyoruz? Selçuk Bayraktar'a?
Ona veririz. Amcam selamünaleyküm. Mansur Yavaş. Neden Mansur Yavaş?
Çalışmalarını görüyoruz, dürüstlüğünü görüyoruz, memnunuz evet.
Memnunsunuz. Evet.
Dürüst insan bize her zaman lazım.
Normalde de CHP'ye mi oy veriyoruz amcam?
Hayır.
Ama burada da şahsa bakıyorum diyorsunuz belediyecilik.
Tabii şahsa bakıyorum burada. Şahıs olarak sola oy vermiyorum fakat
Mansur Bey'i seviyorsunuz.
Mansur Yavaş'ı seviyorum evet.
Peki AK Parti henüz bir aday koyamadı. Kim olur dersiniz AK Parti'nin adayı? Yani kazanabilir bir adayı yok diyor vatandaş.
Ankara'yı bilmiyorum ama İstanbul'da herhalde Ali Yerlikaya'yı koyarlar.
Evet.
Ankara'yı bilmiyorum kimi koyacaklarını.
Evet. Selçuk Bayraktar ismi var. Nasıl buldunuz? Olur mu Selçuk Bayraktar Erdoğan damadı?
Olabilir, tanınmış bir insan olduğu için olabilir.
Ama yine de oyun Mansur Yavaş'a.
Evet, evet.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun. Hanımefendi merhabalar. Buyurun size soralım. Ankara için Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı? Mansur Yavaş geldi. Kim?
Hiç bilgim yok.
Siz abim Ankara için Mansur Yavaş mı? Erdoğan'ın damadı Selçuk Bayraktar mı?
Yani Mansur'u ben tercih ederim. Geçen seçimde de aynı Mansur'a verdik.
Bu yılda destekleyeceğiz o zaman.
Ve bu yolda inşallah destekleyeceğiz ve milletimize, vatandaşımıza da sesleniyorum. Mansur Yavaş'ı desteklemelerini istiyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ve ben teşekkür
Devam edelim. Evet, Ankara'dayız. Teyzeciğim merhaba. Abim gel sizden alalım. Ankara için Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Sizce abim Ankara için Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı? Kim abim? Dur bir Melih Gökçek geldi.
Aynı gelsin gene ona veririm ben oyumu.
Evet, onun da ismi konuşuluyor abim. Biliyorsunuz Mansur Yavaş Melih Gökçek'e karşı hiç kazanamadı iki yerel seçimde de. Bu defa şans olur mu?
Ya Mansur Yavaş ne yapmış ki?
Vatandaş memnun. Tüm anketlerde önde çıkıyor.
Ya ne? Çorbana morbana kandırmıyor, mezemiyor bu işler.
Abim şimdi anketler yapıyoruz. Osman Gökçek, Süleyman Soylu, Turgut Altınok, Melih Gökçek, Selçuk Bayraktar tamamına karşı Ankara'nın her yerinde Mansur Yavaş çıkıyor. Neden?
Mansur Yavaş çıkmaz. O ya yanlış, yanlış.
Evet. Çıkmaz mı?
Çıkmaz, kazanamaz abi.
Kazanamaz mı?
Melih Gökçek'in oğlu olsun onu geçer.
Kazanabilir. Osman Gökçek ya da Melih Gökçek'i mi istiyoruz?
Oğlu o.
Bak kazanacak diyor.
O geç onu, onlar şeyci, çorbacı.
Çorba mı dağıtıyor Mansur Yavaş?
Çorba da diyor. Hizmetini göster. Ya ne hizmetini bana bir gösterin.
Evet. Evet. Peki Selçuk Bayraktar olsa verir misin abi?
Ben neyse onu söyleyeyim ben. Ben istese gavur olsun ona veririm oyu ama bu adam yapmadı ki.
Mansur Yavaş'a vermem diyorsun. Teşekkür ederiz.
Verme, o vermem hemşerim.
Siz abim?
Ben AK Partiliyim abi.
Selçuk Bayraktar mı Mansur Yavaş mı?
Selçuk
Ben
Selçuk Bayraktar.
Bayraktar.
Siz abim teşekkür ederiz.
MHP'liyim ben.
Tamam.
Ben Tayyip Erdoğan'ı
Sizden alalım. Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Eşiniz galiba. Sizden alalım hanımefendi buyurun.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Kesinlikle Mansur Yavaş. Çok iyi olduğunu da duydum, hem de güzel çalışıyor. Onun için kesinlikle Mansur Yavaş.
Teşekkür ederiz. Siz abim sizden alalım buyurun. Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı?
Selçuk Bayraktar abi.
Neden Selçuk Bayraktar?
Abi öbürü çalışmadı ki, ne yaptı burada Ankara'da?
İcraat mı görmedik?
Ben görmedim.
Evet. Siz abim Mansur Yavaş mı Selçuk?
Mansur Yavaş sonuna kadar.
İcraat gördük mü abim?
Gördük tabii. En azından çalmadı, çırpmadı, çalıştı, etti. Her şey bak ulusu ne hale getirdi. Yaptı, yapıyor, çalışıyor.
Evet.
O.
Memnunuz. Siz hocam Mansur...
Memnunuz. Hiç olmazsa şeriatlara yedirmedi parayı.
Teşekkür ederiz. Deli miyiz? Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı? Mansur Yavaş. Siz amcam?
Tabii ki Mansur Yavaş.
Evet. Neden Mansur Yavaş? Biraz yüksek sesle konuşalım, herkes duysun değil mi?
Yaptığı hizmetler belli değil mi?
Evet.
Bayraktar ne yaptı?
İHA'lar, SİHA'lar.
Aman geç onları Allah aşkına. Ankara'ya hizmet verecek Mansur Yavaş gelsin. Yeter artık, bıktık bunlardan.
Evet. Siz abim?
Benimle görüştüğünüzde hangi kanala?
Biz YouTube kanalıyız. Seçim anketleri yapıyoruz. Sizden alalım abim. Ankara için Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı?
Mansur Yavaş abi.
Mansur Yavaş. Siz hanımefendi son birkaç kişiye soralım. <clears throat> Son birkaç kişiye soralım, anketimizi noktalayalım. Mansur Yavaş mı teyze? Mansur Yavaş mı? Niye? Yardımları var mı? Sizden alalım hanımefendi. Mansur Yavaş mı? Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı? Selçuk Bayraktar mı?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
İşlerini çok beğeniyorum. Çok Allah razı olsun.
Yardım var mı? Geliyor mu yardımlar?
Ben yardım almıyorum. Çalıştığım için ama alanlar var. Çok memnunlar.
Çevremizde duyuyoruz diyorsunuz.
Evet, duyuyoruz. Mansur Yavaş sonuna kadar.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sizden alalım hocam. Son birkaç kişiye soruyorum. Anketimizi noktalayalım. Amcam Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Siz arkadaşlar?
Mansur Yavaş.
Bir kişiye soruyorum. Hocam Ankara için Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı amcam? Amcam size soralım. Mansur Yavaş mı Selçuk Bayraktar mı Ankara için?
Mansur Yavaş'ı tercih ederiz. Yaptıklarını görüyoruz. İnşallah devam eder.
Memnunuz diyorsunuz.
Memnunuz. Ha, sizlere de
Evet. Karşısında kim olursa olsun vereceğiz mi?
vereceğiz, vereceğiz.
AK Parti kimi gösterirse göstersin.
Aynı. Hadi Allah'a.
Teşekkür ederim. Sizden alalım, biz sizi çekelim buyurun. Sağ olun. Sizinle noktaladık. Sağ olun.